Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni videoya, yeni seriye hoş geldiniz. Tamam, haydi. Oh, hisset. Hisset.
Bravo.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videoya hoş geldiniz. Türkiye'deki yetenekli sporculara, yarışmak isteyenlere de destek olmak istiyorum. Herkese selam. Herkese selam arkadaşlar. Bilek güreşi mi?
Yok şey, sence böyle yapacaksın. Böyle böyle normal bir Türk.
Yeni videoya ve kanala tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videoya ve kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Selam herkese arkadaşlar. <laughs> Uzun zamandan sonra valla seneler sonra tekrardan karşınızdayım. Ne yapıyordum, ne yaptım, neden video çekmedim, şu an ne yapıyorum? Merak edenler için videonun ilerleyen kısımlarında bunların üstünden geçeceğiz. Ama şu anda bir kardeşimin, arkadaşımın doğum gününe gidiyorum. yirmili yaşların başındaki birisinin burada hayatı nasıl olabilir, beklentisi ne olabilir? Bu arkadaşımız da bizim çalışan, çalışıyordan kastım şu, hani olur bazı yirmili yaşların başındaki kişilerin ailesi destekleyebilir, başka şeyler olabilir. Bir de onun ağzından duyalım. Buradaki hayat nasıl, ne yapıyor, ne ediyor. Farklı içerikler olacak zaten bundan sonrası için. Bu videoda da olacak arkadaşlar, bilginize. Sadece şu anda çıkmam lazım. Bayağı bir geç oldu. Arabada tekrar konuşuruz. Instagram'dan takip edenler biliyorum var ama Instagram'dan takip etmeyenler için arabamız hala duruyor. Son videomuz hayalimdeki arabayı aldımdı. Hayalimizdeki arabayı aldıktan sonra bir daha hiç video çekmedik gibi bir izlenim oldu. Haklısınız ama artık buradayız. Yeni gelmedik, geri geldik. Arkadaşlar arabaya biz bayağı bir modifiye yaptık. Yani acelem var şu an, gitmek zorundayım ama bunu ilerleyen videonun ilerleyen kısımlarında göstereceğim. Yoldayız. Yaklaşık bir kırk beş dakikalık yolum var. Ben Weston diye bir yerde oturuyorum arkadaşlar. Miami'ye böyle bir otuz kırk dakika mesafede bir yerde yaşıyorum. Burası daha sakin, daha böyle ailelerin olduğu bir yer arkadaşlar. Çok güvenli diyebilirim. Bir, bir buçuk senedir video atmıyorum. Göktuğ gelmişti hatırlarsanız buraya. Ee, onun kanalında da bir video çekmiştik. Orada da demiştim hani tekrardan başlamak istiyorum YouTube'a. Ama hep aynı tür içeriklerden sıkıldım. Antrenman videosundan sıkıldım. Beslenmeden sıkıldım. Yani market al- çekmekten sıkıldım çünkü yani lan hep aynı şeyleri gösteriyoruz gibi hissediyorum.
Yok, sıkıldım dediğin yani bunları çekmekten sıkıldım.
Hani içimde var bir şey, yemin ederim yani kamera alıyorum, para harcıyorum, mikrofon alıyorum. Hani Farklı bir içerikle dönmek istiyorum aslında.
Hmm.
Yani anlatabiliyor muyum? Hani bu şey olabilir, ne bileyim işte finansal özgürlük falan diye.
Anladım.
<laughs> Hani ya vallahi hani farklı şeyler olabilir belki. Yapmak istiyorum. Sizleri çok özledim. Instagram'da çok aktifim. Oradan yazanlar edenler oluyor hocam. Hani eskisi gibi başla, hiçbir şey yapma, sadece çek. Biz yine izleriz vesaire diyenler oluyor. Eski içeriklerde video çekmek için bir hevesim yoktu arkadaşlar. Çünkü yıllarca çektik. on seneye aşkın süredir yani hep antrenman videoları, beslenme videoları. Ha yine belki içeriklerde olacak ama çok fazla artık bu tarzda videolar çekmek istemiyorum. Biraz konumuzu, konseptimizi değiştirelim istiyorum. Sizleri eğlendirmek, farklı konularda finansal olsun, biraz ufkunuzu açmak, size bazı konularda ilham olmak istiyorum. İlerleyen videolarda bunlarla alakalı da videolar kesinlikle gelecek. Eğlence, buradaki yaşam, neler yapabilirsiniz, Amerika'ya gelmek isteyenler vesaire, bunlar hakkında konuşacağız. Ben Amerikan vatandaşı oldum artık. üç hafta falan oldu. Ben evlilik yoluyla Green Card aldım. Bu süreçte iki yıllık bir Green Card veriyorlar size. iki yıldan sonra hala evliyseniz on yıllık Green Card'a başvuruyorsunuz. Ama şöyle bir detay var. Green Card'ı siz aldığınız zaman zaten üç sene sonra vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Benim de üç yıl dolduktan sonra arkadaşlar vatandaşlığa başvurdum. Vatandaşlık sınavına giriyorsunuz. Sonrasında tarih geliyor. O sınavda yaklaşık on tane soru soruyorlar ve on tane sorudan altısına doğru cevap vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu Amerika tarihiyle alakalı satılıyor bu sorular. Hep aynı sorular soruluyor. Yani yüz tane sorunun içerisinden random karışık on tane soru geliyor size. Ben bu soruları aldım. altı tane soruya doğru cevap verince direkt zaten sınavı geçtiğim söylendi. Seremoni oluyor. O seremonide arkadaşlar size bir sertifika veriyorlar, vatandaşlık sınavını kazandığınıza dair. Onunla birlikte pasaporta başvuruyorsunuz. Hepsini hallettim. Pasaportumuzu aldık. Artık çifte vatandaşım. Hem Türkiye hem Amerika. Benim için çok iyi oldu. Çünkü neden çok iyi oldu? Ben çok seyahat eden biriyim. Avrupa'ya gidiyorum, Dubai'ye gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Artık Schengen vesaire bu işlerle uğraşmayacağız arkadaşlar. Şimdi Miami Brickell'a gidiyoruz. Size bir Brickell Miami manzarası göstereceğim. Bayılacaksınız.
Tüm sevdiğim ve tüm değer verdiğim arkadaşlarım burada. Herkesle ayrı ayrı anılarım var. Benim için bu an çok özel. Hatta belki de en değerli doğum günüm. Çünkü en sevdiğim insanlar ailem. Bir aradayız. Geldiğiniz için herkese teşekkür ederim.
Hadi diye.
Oğlum yüzüme geldi. Uğur, doğum gününde neler hissediyorsun? Bakayım anlat bize.
Harika hissediyorum. Tüm arkadaşlarım, ailem beraberiz. Güzel hissediyorum.
Evet. Uğur kimdir? Kaç senedir buradasın? Ne yapıyorsun?
Ben yedi senedir Amerika'dayım. dört senedir Miami'de yaşıyorum.
Aha.
Şu an bir inşaat şirketinde çalışıyorum. Ofis koordinatörüyüm. Ee, Miami'deki hayatı çok sevdiğim için burada kaldım. Daha öncesinde başka bir şehirdeydim.
Bu videoyu izleyen genç kardeşlerimiz var biliyorsun, hani Amerika'ya gelmek istiyorlar, şey yapmak istiyorlar.
Evet. Evet.
Buradaki zorluklar sence ne? Veya senin için bir zorluk da olmayabilir belki ama hani tam olarak hissiyatların nasıl?
Ben on yedi sene İstanbul'da yaşadım. Ee, buraya geldiğimde ilk olarak bir kültür şoku yaşadım. Tabii ki de insan aileyi...
İngilizcen nasıldı buraya geldiğinde?
Ben İstanbul'da e, Amerikan eğitimi almıştım. E, lisede de İngilizce eğitim gördüm.
İngilizce vardı yani.
Vardı.
Büyük büyük rahatlık, büyük rahatlık.
Üniversiteyi kesinlikle. Üniversiteyi burada okudum zaten. Master'ımı da burada yaptım. Bunların tabii ki de artısı var. Ama insan ister istemez Türkiye'deki yemekleri, aileyi, arkadaşları tabii ki de özlüyor. Ee, hedefleri olan insanlar burada belki de daha kolay hayallerine ulaşıyor. Ben çok memnunum.
Uğur'um burada biz bizeyiz. Gece hayatını sevdiğini biliyoruz. Biraz gece hayatı, gece hayatından bahset bize.
Seviyoruz.
Burada nasıl? Miami, Miami'de insanlar nasıl? Yani bir kızla tanıştığın zaman. <laughs>
<laughs> Türkiye'deki genç kardeşlerimiz ilk buraya geldiğinde biraz psikolojileri bozulabilir.
Neden?
<laughs> Türkiye'deki gece hayatı da tabii ki de iyi. İstanbul'da da çok güzel yerler var, çok güzel e, kulüpler var. Ama tabii ki de Miami biraz daha farklı. Amerika e, güzel bir yer ama Miami çok daha spesifik olarak çok daha farklı bir yer. E, buradaki gece hayatının kültürü e, bence diğer şehirlere kıyasla bambaşka.
İnsanlar daha rahat.
İnsanlar daha rahat, iletişim kurmak daha kolay. Başlı başına e, genç kardeşlerimiz buraya geldiği zaman bazen biraz şaşırabiliyor kızları görünce falan filan.
Evet, haklısın.
Galiba bir Ferrari falan bir şeyler geçiyor galiba.
S B J, S B J, S B J çatara patara gidiyor.
Patlatıyor diyorsun ha?
Evet, bu videolar eğlenceli videolar gelecek bundan sonrası için.
Bu bir başlangıç tabii ki de.
Bu bir başlangıç. Bu video zaten iki üç günlük bir video olacak. Belki yarın veya öbür gün bu taraflara tekrar geldiğim zaman başka videolar da çekeriz. Uğur sağ ol. Doğum günün kutlu olsun kardeşim tekrardan.
Rica ederim. Teşekkürler abi.
Görüşürüz. Vallahi arabanın şekli değişti ya. Arkadaşlar yağmur olduğundan dolayı yani üç aydır abartısız arabayı yıkatmıyoruz. Çünkü acayip bir yağmur yağıyor. Her gün yağmur yağıyordu. Ama artık görüntü çok kötü <laughs> olmaya başladı. O yüzden yıkatalım dedik. Bugün de yağmur yoktu. Hava güneşli. Şimdi Lambo'yu çıkaracağız. Cold start.
Öncesi bayağı bayağı kirlendi. Arabamız yıkandı. Canavar gibi oldu. Hemen içeri soktuk çünkü ufaktan böyle bir yağmur çiselemeye başladı. O yüzden hemen içeriye soktuk. Ya burada şu an maalesef arkadaşlar yağmur sezonu. Artık Kasım'a geliyoruz. Kasım'da durması lazım yağmurun. Umarım durur. Evet, şimdi neler yaptık Lambo'ya? Onlardan biraz bahsedelim. Orlando'dayken Stage iki yazılımı oldu. Sonrasında egzoz taktık ve şu parçayı arkadaşlar arabadan çıkardık. Bu hemen hemen bir kırk kilo, otuz kırk kilo bir parça. Bu, bu gereksizdi yani bizim için. O yüzden bunu çıkarttık. Arabayı daha hızlı hale getirdik. Jantlar değişti. Gördüğünüz gibi buraya Baran Lin özel lazerle kendi adımı, eşimin adını yazdırdık. Jant tabi arabayı değiştiren en büyük unsurlardan bir tanesi. Arabanın görüntüsünü inanılmaz değiştiriyor. Hemen şu kısma yan marşpiyerleri karbon yaptık ekstradan. Çok güzel bir görüntü. Şuralar P P F'ten, P P F'ten dolayı böyle gözüküyor. Bunu değiştirecekler. Ön karbon hood taktık arkadaşlar. Acayip agresif bir görüntü. Normal eski jantlar burada. Orijinal ön kaput burada arkadaşlar. Bunu komple karbon yaptık. Yine öne karbon. Ön tampon. Şu şekilde yana, yana, yana doğru uzuyor. Bayağı agresif bir combo oldu. Ondan sonra gördüğünüz gibi kanat, karbon kanat. Yine bu da yoktu. Karbon kanat taktık. Direksiyonu değiştirdik. Tartışmaya açık. Ben çok seviyorum açıkçası ama kimi sevmiyor. Direkt elektronik devre göre vites attığını gösteriyor. L E D ışıklı. Arabanın rengiyle aynı sarı yaptırdım burayı. Burası komple karbon. Yani bence çok güzel. Ama dediğim gibi tartışmaya açık. Bazı arkadaşlarım hoşuna gitmiyor. Benim hoşuma gidiyor. Önemli olan benim hoşuma gitmesi <laughs> çünkü benim arabam. Yine orijinal direksiyonu vesairesi her şey, bütün parçaları yukarıda duruyor arkadaşlar. Ee, satacağım zaman eğer satmaya karar verirsem, o konuda da kararsızım. Belki orijinal parçalarını takıp bunları ayrıca da satabilirim. Ortalama kırk bin dolar gibi bir para harcandı arabaya. Sadece son parçalarına, ilk tune ve egzozdan bahsetmiyorum. Novitec'in spor yayı var arkadaşlar.
Şuradan gösterebilirim. O da değişti. Tabi parçaların hepsi arkadaşlar bayağı bir para tutuyor. Özellikle şu karbon hood olsun. Jantlar en pahalı parçalar. M dört hala aynı. M dörtte yazılım yok. Öne karbon şu parçayı takmıştık. Air Dutch deniyor. Şu burası normalde plastik, aynı şunun gibi geliyor. Ön ızgara gibi geliyor. Burası da. Burayı karbon yapmıştık. İlk arabayı aldığımda bunları yapmıştım. Ee, ufak bir ufak bir kaza yapmıştım. Öndeki duran bir arabaya vurdum arkadaşlar. Geçtiğimiz sene değil, bu Mart'ta hemen hemen beş altı ay oldu sanırım. Orada şurası çatladı. Kadın aslında önümde bilerek durdu. Instagram'dan takip edenler biliyor ama bilmeyenler için söyleyeyim. Önümde bilerek kadın çok sert bir şekilde frene bastı. Önü boş olmasına rağmen. Insurance scam deniyor burada. Sigortadan para almak için yapılıyor. Ondan sonra zaten kamera taktırdım arabalara. Kamera olmuş olsaydı bunu kanıtlayabilirdim. Gördüğünüz gibi kamera önde de var, arkada da var. Buradan gözüküyor. Şu sağdaki küçük şey arka kamera. Ve önde aynı şekilde. Aynı, aynısını Lambo'ya da taktık. Lambo'daki biraz daha gizli duruyor. Şöyle gösterebilirim. Şurada. Yine arkada da var. Ben arabayı sürerken kamerayı görmüyorum. Dikiz aynasının arkasında kalıyor. Arkadaşlar Lambo şu anda dokuz bin dokuz yüz otuz milde. Burada şöyle bir şey var. Bu tarzda egzotik arabalar on bin mili geçtiği zaman otomatik olarak bir on on beş bin dolar değer kaybediyor. Ee, o yüzden ben de şu anda böyle bayağı bir kararsızım. Ne konuda kararsızım? Satsam mı satmasam mı? Ne yapsam, böyle bayağı bir kararsız durumdayım şu anda. Yani haftada bir, iki haftada bir o şekilde sürüyorum. Aslında bizde bir tane daha araç vardı. Porsche Cayenne vardı arkadaşlar. E, eşim onu kullanıyordu. Ben günlük olarak M dördü kullanıyordum. Şimdi biz o arabayla da kaza yaptık. E, araba pert oldu. Maalesef bir kadın kırmızı ışıkta durmayıp e, çarptı. Eşim kullanıyordu arabayı. Ben arabada yoktum. Bütün airbagler vesaire her şey patladı. Ve şu anda bir dava sürecindeyiz. Oradan bir para gelecek. Yani arabanın parası zaten ödendi. Onu direkt şey ödüyor. Sigorta direkt ödüyor. Onun direkt borcu kapandı. O ama sonuçta çok ciddi bir kazaydı. Şu an o dava sürecindeyiz. Eşim de tabii kötü etkilendi. Çok şükür ciddi bir şey yok. O yüzden şu an iki arabaya düştük tekrar. Ben M dördü kullanıyorum. Eşim de M dördü kullanıyor. Öyle olunca da eşim B M W'yi aldığı zaman ben Lambo'yu kullanmak zorunda kalıyorum. Ve bu yüzden sırf Mart'tan beri bayağı bir mil koydum arabaya arkadaşlar. Çünkü yeni bir araba almadık. Ne yapacağımıza karar veremedik diye. Durum bu şekilde. Herkese selam arkadaşlar. Şu an odamdayım. Odayı size daha önceden Instagram'dan göstermiştim. Ama YouTube'dan hiç göstermedim. O yüzden burada da bir göstereyim.
Bu benim çalışma odam arkadaşlar. Burada normalde koskocaman büyük bir bu duvarın arkasında pencere vardı. Bu pencereyi kapattık hiç ışık girmemesi için ve buraya siyah mat, duvarları komple siyah mat yaptık. Böyle bir ışık sistemi. Işıklar değişebiliyor. Burada büyük bir televizyonumuz var. PlayStation'ımız var. Ve bugün de pazartesi olduğu için işlemlere bakıyorum. Neler var piyasada diye. Uzun zamandan beri ben arkadaşlar Forex piyasası olsun, İşte e, normal her türlü gözümüzün gördüğü her şeyi, şaka bir yana altın vesaire trade ediyoruz. Tabii işin şakası gözümüzün gördüğü her şey değil. Benim odaklandığım bazı pariteler var. İşte Euro, U S D olsun, işte altın bazen. Daha çok ben Forex ağırlıklı işlem açıyorum. Piyasalar açıldı. Neler var neler yok piyasada size onları göstereceğim. Bununla alakalı arkadaşlar bir Instagram kanalı da açtık. Biraz ondan da bahsedeceğim size. Bunların üstünden konuşacağız. İlginiz varsa eğer bu konulara sizler için çok güzel olacak. Demiştim artık videoların konuları biraz değişmeye başlıyor. Sadece spor vesaire değil. Hayatın her anlamından size bir şeyler katmaya çalışacağız nacizane. Evet, şu an Euro U S D'ye bakıyoruz arkadaşlar. Ben burada bir long işlem aldım. Bunu neden aldığımı size söyleyeyim. Hatta canlı da böyle trade etmiş oluyoruz. Şimdi enflasyon verisiyle birlikte güçlü bir şekilde kırılan e, buradaki bir nokta altmış iki bir nokta altmış üç arasındaki satıcılı bölgenin şu anda korunduğunu görüyoruz arkadaşlar. E, fiyatın burada tutunacağını düşünüyorum ve buradan longlayıp hacim bölgesini hedefleyerek longumu e, taşıyacağım. bir altmış dört altmış üzeri on beş dakikalık mum kapanışları görmezsem e, pozdan çıkıp tekrar fiyatın yeşil bölgeye, yani bu alt tarafa e, gelmesini bekleyeceğim. Tekrar bir long için. İleriki dakikalarda da tekrardan size bunu e, göstereceğim. Burada her şey ücretsiz olacak. Bu bir sinyal grubu veya başka bir şey değil. Burada hiçbir sizden karşılık görmeden direkt burada bilgi paylaşacağız arkadaşlar. Burada bir community oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden All in Flow hesabımızı takip edebilirsiniz. Birkaç saat sonra muhtemelen size pozun ne durumda olduğunu göstereceğim. Tekrardan selam. Şu an saat öğlen üç oldu arkadaşlar ve fiyat tekrardan üçüncü kez deneme yaptı ve üçüncü kez şu anda e, reject aldı ve aşağı doğru düşüyor. Ben fiyatı tam fiyat bir altmış beşlerdeyken pozisyonumu kapattım arkadaşlar. Video çekmeye başladım ve şu anda tekrardan tepki gördü ve gördüğünüz gibi düşüyor. Ha, bu tekrar çıkabilir. Ben normalde e, T P noktasını burayı koymuştum. Ama bu yarın da olabilir. Çok fazla post taşımayı sevmiyorum ertesi güne. Videonun bir öncekisinde söylediğim gibi bir, iki, üçüncü kez tekrardan geldi. Ve burada ben satışımı gerçekleştirdim. P N L'i de şöyle koyayım ekrana. Ve şu anda tekrardan bir reject ve aşağı doğru inme başladı arkadaşlar. Fiyat aşağı doğru iniyor. Bu dediğim gibi tekrardan yukarıya da çıkabilir.
Tekrardan inebilir. Bilmiyorum. Ben burada risk almak istemedim. Kar da güzeldi <laughs> açıkçası. Ve burada ben işlemimi kapattım. Yeni bir salona kayıt oldum. Bu benim evime bayağı böyle beş dakika falan. Burayı bilmiyordum. Link keşfetti burayı. Fena da değil. Bayağı bir güzel yer. En yakın gym en iyi gym'dir. Bu salonda arkadaşlar şu şekilde Hammer Strength var, Gym seksen var, Life Fitness var. Güzel bir yer. Kalabalık da değil. Her türlü antrenmanı yaparsanız hiçbir şekilde hiçbir şeyden eksik kalmazsınız, öyle söyleyeyim. Bugün de sırt yapacağız. Biraz da kol ve videoyu bitireceğiz. İşlemi de güzel kapattık. Modumuz yerimizde. Pre-workout'umuzu içiyoruz. Başlayalım. Antrenmanımız bitti. Güzel, hızlı, verimli bir antrenman oldu. İki hareket daha sırt yaptım. Onları çekemedim arkadaşlar. Sonrasında da biraz kol yaptım. Videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar video. Saçlar bayağı kötü kestireceğim. Bayağı dağıldık.
Kusura bakmayın.
İş güç derken eğer merak ettiğiniz bir şey varsa, daha fazla çekmemi istediğiniz, merak ettiğiniz, burasıyla alakalı, hayatımla alakalı farklı şeyler varsa videonun altına yorum yazın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için değerli çünkü uzun zamandır dediğim gibi YouTube yapmıyorum. Şu an tamamen hiç kafamda kurgulamadan e, tamamen freestyle diyeyim. Yani aklıma ak, aklıma ne gelirse arkadaşlar onu çekiyorum. Hiçbir şeyi planlamadan yani. O yüzden sizin aklınıza bir şey gelirse, güzel, farklı tavsiyelerde bana bulunursanız sevinirim. Çok yakında çok daha güzel videolar gelecek. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Algoritmanın şu an içinden geçilmiş durumda muhtemelen. Çok uzun zamandır video atmadığım için. Beğenip paylaşıp destek olursanız, yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.